Merhaba, geçen hafta annemle birlikte moda konusunda bir sohbet etmiştik ve nasıl baktığımızı, aslında akıllı tüketici olmamız gerektiğini ve bu tüketim çılgınlığına bir durum dememiz gerektiğini söylemiştik diyebiliriz. Bu hafta da konumuz sürdürülebilir moda. Yani sürdürülebilir moda nedir? Nasıl doğaya zarar vermeden alışveriş yaparız? Bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Aslında en başta tüketimi biraz durdurmak zorundayız bence. Bu korona sürecinde aslında herkes doğaya yöneldi veya işte herkes havanın aslında ne kadar kirli olduğunu fark etti. İşte bu her şeyden geçiyor aslında. Yani insanlar arabalarını bırakıp bisikletle bir yerlere gitmeye başladı. Bir bilinç düzeyi arttı. Ya ben bu açıdan açıkçası daha ümitliyim yani şu dönemde. Bir bakıma da diğer bir yandan da sosyal medyanın da pohpohlamasıyla sanırım herkes alışverişe verdi kendini. İşte böyle kargolar havada uçuşmaya <laughs> başladı işte ben şuradan şunu aldım, buradan bunu aldım diye. Aslında bunun tam karşıtı bir fikrimi sunacağım. Ve arkamda gördüğünüz tüm kıyafetlerimde bu tüketim çılgınlığının veya sürdürülebilir modaya uygun kıyafetler diyebilirim. Moda sektörü doğaya en çok zarar veren ilk 3 sektörlerden biri, yani petrolden sonra bile geliyor olabilir. Neden peki? Çünkü hızlı moda diye bir şey var. Yani çok hızlı bir üretim aşaması ve işçilerin çok ucuza, işte Hindistan'da, Bangladeş'te işçilerin çok ucuza çalıştırılması ve aşırı hızlı bir üretim sonucu aşırı kalitesiz aslında ürünler elde etmenin ve bunları çok aşırı makul fiyata veya bazen de tam tersi şişirilmiş fiyata ama indirim döneminde 5-10 liraya kadar inen, yani yurt dışına 5-10 euroya kadar inen fiyatlara satılması sonucunda bu sektöre hızlı moda diyoruz. Yani aslında Zara'dır, Bershka'dır vesaire böyle bildiğiniz tüm büyük markalar neredeyse hızlı moda akımına uyuyor diyebiliriz. Burada şöyle bir sıkıntı oluyor. O kadar çok ürün üretiliyor ki yani gereğinden fazla ürün ortaya çıktığı için her sezon bu ürünler daha sonra direkt böyle yakılıyor, atılıyor vesaire. 2018 yılında Burberry 37 milyon dolarlık ürün yakmış satılamadığı için. Yani bunun sonucunda da zaten insanlar iyice ayaklanmaya başladı ve bunun da bir farkında olmamız lazım. Bu kadar ucuz olmasının bir nedeni var aslında veya bu kadar uygun fiyatlı bir şey buluyorsak aslında bunun da arka planında ne olduğunu bilmek lazım. Sosyal medyada da I made your clothes, yani ben senin kıyafetini ben yaptım diyen bir pankart tutuyor insanlar. Yani aslında çoğu işçi ne yazık ki tuvalet aralarına, molalarına bile çıkamıyor. Bu yüzden bile aslında biraz hani kendimize dönüp aslında bu tüketimdeki açlığımız nereden geliyor? Yani neden bir şeyleri almaya bu kadar eşyalara bağımlılığımız artıyor? Bunu da biraz oturup herhalde hepimizin düşünmesi lazım.
Ben yaklaşık 3 yıldır neredeyse hiç mağazaya girmemeye çalışıyorum. Çok nadir böyle indirim dönemlerinde girme gafletine bulunuyorum ama şöyle bir taktik ilerliyorum. Girsem bile yani almadan çıkıyorum. Daha sonra böyle bir ay sonra bile hala aklımdaysa o zaman bir düşünüyorum. Almama değer mi? İçindeki kumaş neyden yapılmış vesaire. Bunların sonucunda alıyorum. O yüzden yani bu da gerçekten senede 1-2 belki o kadar bile olmuyor. Yani bayağıdır alışveriş yapmıyorum diyebilirim. Şunu da belirtmiştim ama bunu da söylemem gerekiyor. Böyle bir hile yapmış olmayayım. <laughs> Annemin kıyafetlerini giydiğim için veya annem bir şey aldığında ben de bir şey almış sayıldığım için yine hani bir evde bir döngü olduğu oluyor. Ve ihtiyacı olan insanlara da giymediğim her şeyi her yıl veriyorum. Şimdi öncelikle ben kendimce nasıl yöntemler izliyorum? Öncelikle ikinci el kıyafet yani veya vintage dükkanlarından bahsedelim. Eğer vintage bir kıyafet alırsanız, ikinci el bir kıyafet alırsanız zaten yani yeryüzüne inmiş, yani yapılmış, üretilmiş ve artık kullanılmayan bir şey satın almış oluyorsunuz. Bu da aslında yeni bir üretimin ve sürekli bir üretim döngüsünde kırmanızı sağlıyor bence. Benim buradaki birçoğu kıyafetim ikinci el. Bostanlı pazarında akşamları bit pazarı oluyor. Aklınızda bulunsun. Akşam 6'dan sonra ikinci el pazarına dönüyor diyebilirim. Oradan 3 liraya arkadaşım bana <laughs> hediye almıştı ve Quiksilver bir pantolon. Benim bir yıl öncesine kadar hiç blazer ceketim yoktu. Ve bu 3 tanesini 60 liraya aldım ve farklı zamanlarda denk geldiler. Yani aslında buradaki mantık şu. İşte blazer ceketim olmazsa ne bileyim işe gidemem, şunu yapamam, yaşayamam gibi bir mantıkla yaşamayıp denk geldiğinde fiyatı makulse, işte bir doğaya zarar vermiyorsa veya gerçekten ihtiyacım var mı sorgulayarak alınca o zaman gerçekten de çok daha değerli oluyor bence. Bunu da Oysho'da beğenmiştim. Çok beğenmiştim. Bunu bir videoda giydim zaten. Çok güzeldi ama hani hem fiyatı çok pahalı gelmiş hem de yine almamak <laughs> üstüne böyle şeydi. Üstünden bir iki yıl geçti ben bunu elbiseyi gördükten sonra. Ve Yani baktım hala aklımda, bir dolap uygulamasına gireyim acaba var mıdır diye düşündüm. Ve dolap uygulamasında kırmızı uzun Oysho elbise diye arattığım anda bunu tekrar bulmuş oldum. <laughs> Hiç kimsede olmayan bir şey bulmuş oluyorsunuz. Bence bu bile çok değerli. Ben vintage dükkanlarını gezmeyi çok seviyorum. Ama son bir iki yıldır yine vintage dükkanlarına da çok girmemeye çalışıyorum. Çünkü orada biraz tetikliyor beni açıkçası. Hani diğer dükkanlarda gördüğüm her gün görebiliyorum belki ama vintage dükkanda bir şey beğendiğimde birisine satıldığında bir daha o ürünü göremeyeceğim düşüncesiyle almaya daha meyilli olduğumu fark ettim. Öyle olunca da hiç girmemeye tercih ediyorum artık. Bu videoda şunu da vurgulamak istiyorum. Elinizdeki bir ürünü çok farklı bir şekilde giymeyi de düşünebilirsiniz. Yani yıllardır bir elbise olarak giyiyorsunuzdur ve çok sıkılmışsınızdır bir şeyden. Benim gibi böyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi bu normalde böyle uzun bir elbiseyle bol, şöyle düşünün. Bu elbisenin devamıydı. Bunun böyle şunun bolluğunda aşırı bol bir elbise olarak düşünün. Ve sonra bunu yengemden rica edip bunu ikiye böldü. Şuradan kesti. Ve üstü böyle oldu. Yani ayrıca bir üstüm olmuş oldu. Altını da şöyle bir şey yaptık. Şurada iki tane yırtmaç açtık. Ve böyle de bir altı oldu. Hem ayrı ayrı giyebiliyorum hem birlikte giyebiliyorum. Bu çok iyi bir çözüm bence. Yani dümdüz, bol böyle uzun bir şeyiniz varsa onu kesip daraltıp yırtmaç açabilirsiniz. İki farklı takım haline getirebilirsiniz. Çok pratik oluyor bence. Bu da aklınıza bulunsun. Bir diğer seçenek ise arkadaşlarınızla birbirinize kıyafet paslaşabilirsiniz. Hiç giymediğiniz kıyafetleri bir arkadaşınızı eve çağırarak istediğin kıyafeti alabilirsin diyebilirsiniz. Bunu Elif adında bir arkadaşım yaptı. Tüm arkadaşlarını tek tek çağırdı neredeyse sanırım. Ve işte ben kıyafetlerimden kurtulmak istiyorum ve gel istediğini al dedi. Ve bunun sonucunda buradakilerin yarısı da Elif'ten geldi. Aslı diye bir arkadaşım da sağ olsun bana bunu verdi ve bu benim herhalde en değer verdiğim kazak şu an. Normalde hani böyle marka veya logo olan kıyafeti hiç sevmem ama bu M harfi olduğu için benim için çok ayrı bir yeri var, yani çok seviyorum. Şunu da söyleyeyim bu arada.
M yazmasını istemiyorum veya dümdüz bir giymek istediğimde de tersini giyiyorum ve saçım zaten ya kapatıyor ya da kapatmasa çok umursamıyorum. Aklınıza bulunsun yani önünde bir desen vardır ama rengi işinize yarayacak bir renktir. O tişörtü veya kazağı ters giydiğiniz anda iş çözülüyor yani bence. Kardelen bana böyle bir şey verdi. Dedi ki Beste ben bunu aldım ama giyemiyorum. Bu bir etek. Şöyle yanlarında yırtmaç var ama yırtmaç böyle tamamen açılıyor. Ve içinde de kısacık bir etek var. Ama bu penye sanırım içindeki. Ve böyle yukarıya çıkıyor sürekli. Ve asla yani giyemiyorsunuz. Yani böyle hem çok dar oluyor hem çok açılıyor. Üstüme şey olarak giydim. Bluz olarak giyiyorum. Yine yanları çok açık ama. O yüzden altıma da bir tane siyah normal boyda olan bir şortumu giyiyorum. <laughs> Böyle yırtmaçlı siyah bir elbisem olmuş oldu. Bir diğer seçenek de lokal olan üreticilerden satın almak. Yani aslında bir ürünün bir yerden bir yere gitmesi bile doğaya zarar veriyor. O yüzden en yakınınızdaki ürün neyse o en güzelidir mantığıyla İzmir'deki sanatçılardan, İzmir'deki tasarımcılardan bir şeyler almak mantıklı oluyor. Burada en sevdiğim kimonomu göstereceğim. Bu markanın adını hatırlamıyorum. Yani ve bulamıyorum da internette. Bilen varsa lütfen yazsın. Ve ben bunu 3-4 yıl önce bir 100-150 liraya aldım. Çok uygun fiyatlıydı yani. Çünkü kimonolar gerçekten 300-500 lira falan. Böyle yani yerel olan sanatçılardan, tasarımcılardan ürün almanız veya pazarlardan, marketlerden ya süpermarketten alışveriş yapmak yerine atıyorum, mahallenizin manavından alışveriş yapmanız yerli olan üreticiye bir katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Kendiniz yapabilirsiniz veya diktirebilirsiniz. Bununla da ilgili annemin yaptığı bir kimono var. Benim doğum günüm için hediye. Kendisi kumaşını seçip bir terzide bunu diktirdi. Böyle bir kimono. Buna da bayılıyorum bu kimonoya. Aynı şekilde bu kimonoyu da kuzenim Arzu Gencik Tasarım adında bir markası var. Aslında istediğiniz her şeyi yapabiliyor. Onunla da böyle bir kimono yapmıştık birlikte. Yani daha doğrusu o yaptı. <laughs> Ben kumaşını seçtim. Ve böyle çift taraflı da giyebiliyorum. Yine Gencik Tasarım'da böyle bir büstiyer yaptık. Aslında kolları da vardı ama ben çıkartmış oldum. Kendiniz de böyle bir şey dikebilirsiniz. Yani elinizde bir kumaş varsa, atölyesinde bir kumaş artığı vardı. Bunu böyle değerlendirmiş olduk. Sadece hani yerel olmasını da geçiyorum hatta. Doğal ürünler kullanmaya çalışın. Yani doğaya karışınca doğaya zarar vermeyecek kıyafetler seçmeye çalışın.
Bu elbise de Ödemiş Pazarı'ndan aldım. Ödemiş Pazarı'nda bunlardan çok var, böyle şile bezi gibi. Ve böyle önünde yakalarında işlemeler oluyor genelde. Ve onlar böyle 70 liraya, 100 liraya, 50 liraya vesaire satılıyor. Sonra ben şöyle bir şey buldum. Boynunda kesik yok. Şöyle göstereyim. Kafanızı sokabileceğiniz bir alan yok. Böyle hallerini buldum. Aynı elbisenin. Şöyle görüyorsunuz. Bunu sordum ya, bu niye böyle satılıyor falan diye. Onlar da hani işçilik yok bunda. O yüzden biz sadece kumaş parası alıyoruz bundan. Yani 10 lira gibi bir şey alıyoruz dedi. Sonra ben böyle iki tane almış oldum. Ve şu an bunu size göstermek için de kesmedim. Böyle 10 liraya kendim öylesine dümdüz bir kesik attım. İsterseniz normal kesip dikebilirsiniz. Ben kesip dikmemekten yanayım. <laughs> En sevdiğim elbiselerimden biri bu da. Yani aslında yerel üreticilerden ve ihtiyacınıza yönelik alışveriş yapmak her zaman ama her zaman hem doğaya da daha katkısı olan hem de sizin de zihnen bence ne kadar çok eşya o kadar böyle kafa karışıklığına neden oluyor gibi geliyor bana. Çok fazla eşyam varmış gibi gözüküyor belki ama benim sadece bir dolap kapağı ve iki tane çekmeceden oluşuyor tüm kıyafetlerim. Burada da yarısını görmüş oldunuz zaten. Geri kalanlar da anneminkilerden giydiğim oluyor vesaire. Şunu unutmayalım, gerçekten bu doğa hepimiz için çok önemli, çok kıymetli. Bunun değerini bir kere de anlamış olduk bu süreçte. O yüzden bu dönemden sonra en azından çok daha dikkatli ve çok daha düşünerek alışveriş yaparsanız her şey çok daha güzel olur diye tahmin ediyorum. Böyle şeyler böyle bir anda değişmeyecek. Dünya bir anda böyle mükemmel olmayacak belki ama böyle küçük küçük bilinçlene bilinçlene en azından bir yerlere gelebiliriz hep beraber bence. Gördüğünüz gibi yani koca bir dolabım var şu an arkamda ve hepsi de doğaya zararı olmadan alınmış şeyler. Haftaya birlikte İzmir'deki vintage dükkanlarını gezmek niyetim. Umarım keyifle izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere.